Uygar ne yapıyorsun? Uygar.
Küçük bir hatırlasana.
Ne var orada? Tavuklar mı var? Tavuk var, hindi var. Öyle mi yapıyorlar?
İstiyor.
Dokunmak mı istiyorsun? Dokunmak istiyorsan dokunabilirsin.
Aa, bu emiyor baba sana pa.
Evet, nasıl açmış değil mi?
Annesi, abisi de orada. Onlar, onlar tehlikeli bence.
Abisi mi o?
O hindi neden kanatlarını açmıyor?
Yapalım bence.
Efendim?
Şu abi kendi neden kanatlarını açmıyor?
Ya yeter.
Nereye dönüyoruz?
O yavaş yavaş, o sonra açacakmış.
Ya buraya baba, seni yakalayacağım.
Yakalayamazsın, zarar veririz, korkarlar ama gel.
Aa beyaz.
Gel buradan sevelim.
Şurada, şurada bebek. Şurada bebek.
Koca bebek.
Ya bebek. Buradan cam var. Bak şurada cam var.
Evet, orada cam var, dikkatli olalım. Gel. Gelin bakalım.
Ay düşecektim.
Hoppala.
Bak burada burada. Bak kaldırımda da olabilir. Burada da anne.
Evet.
Burada da bir tane güneş var. E bak.
Ne yapıyoruz direğe?
Oo, çok büyük.
Ne oldu? Çok mu büyük? Direkler öyle büyük olur anneciğim ya.
Bak bizim dileğe gidelim mi? Hadi bir takip edin.
Ama burada tavukları sevelim ilk önce, sonra oraya gidelim. Uygar tavukları sevmek istiyormuş değil mi Uygar?
Anne tutar mısın?
Bakın şurada da tavuk var. Oraya gidelim ister misiniz?
Evet. Nerede?
Hadi gelin oradaki tavuklara da bakalım, gelin.
Gidiyor mu?
Bak şu tarafta var.
Bu bizim mi?
Gelin gel.
Bizim tavuklarımız.
Yok, bizim değil. Neredesin Uygar?
Bizim tavuklarımız.
<laughs> Al el arabanı.
Aa, şurada bir tane beyaz gördüm.
Gel.
Neden mi bahsediyorsun?
Yok ondan değil. Bak şurada da var tavuklar.
Ama bir oradan yukarı çıkmış. Bir oradan yukarı çıkmış ama.
Bir tanesi çıktı. Evet, o kaçak. Kaçmaya çalışıyor galiba, değil mi Uygar? Hadi gel.
Ay o bebesi, o bebek, o bebek.
Bak burada var. Gelin, burada var. Gel Uygar. Buradakilere bakalım gel.
O bebek,
Gelin.
o bebek. Beşlikten beşlik burada gibi beşlik oldu.
Tavuklara gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz?
Ama zarar vermeyeceğiz.
Ya bu da cam var mı ki?
Dikkatli olun, olabilir. El arabası ne yaptı?
Orayı biraz açtım.
Tamam, bir şey olmaz, gel.
Almasın diye.
Almazlar, neden alsınlar?
Burada ne buldum bak? Cam.
Biz tavuğumuzu kaybettik aslında.
Cam mı?
Onu arıyoruz ama bulamıyoruz.
Ne diyor? Bir daha parça.
Tavuğumuz var bizim de. Bir tanesini kaybettik. Değil mi?
Ne? Ah, öbürleri var.
Evet. Şu çok benziyor aslında.
Ama altı sana aşağı gidelim, şu yanıma gidelim onu. Ah, şurada bir patika var.
Ne var orada?
Patika var.
Düşersin, öyle yapma Uras. Burası Uygar'ın kuzeni.
Bir daha parçası.
Gel.
Anne, anne gidelim, giden gitmiyoruz.
Efendim. Uygar gidiyor. Ne yapıyorsun Uygar? Evet.
Yol ver, gelsene şu.